Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Yani EFERTEKER değil. Ee, nedenini bilmediğim bir şekilde EFERTEKER hesabım gitti yani. Bunu nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Yani eğer bu videoyu izliyorsanız ve Eferteker aboneyseniz, yani artık değilsinizdir. Kanal hiçbir şekilde çıkmıyor. Şöyle bakın, hiçbir şekilde çıkmıyor. Yani arkadaşımın Cheetos Doritos. Bakın bu çıkıyor. Bakın yani çıkmıyorum hiçbir şekilde. <coughs> Artık yeni kanalım bu kanal olacak. Ee, şu videomda
Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği?
arkadaşlar artık yani gördüyseniz lütfen abone olun. bin abone, bin doksan abonelik hesabım bitti. Yani üzgünüm. Bugün eğlendiremeyeceğim. Ama ya eğlendirem ya da bilmiyorum ya. Arkadaşlar yani hesabımın gitmesi bak çok garip. Yani YouTube niye benim boş boşuna hesabımı kapatıyorsun lan? Oğlum orada başarmışım. iki yüz tane video atmışım. bin doksan abone toplamışım. İki aydır ben o hesabı yönetiyorum. Yani inanmıyorum ya. Şimdi arkadaşlar Umur'u arayacağım. O haberdar çünkü. Arkadaşlar. <laughs> Bakın hesabıma gireceğim diyorum. Girmiyor. Yani şey diyor, yok yaşınızı falan filan falan. Umur'u arayacağız, internetin gelmesini bekliyorum. Yani sinirim çok bozuk. Yani arkadaşlar biliyorum. Ya bak şu an ya, buraya kadar kim izleyecek ya? Boşa konuşuyorum. Allah boşa konuşuyorum. Kim izleyecek buraya kadar anasını satayım. Ya bu videoyu kimse izlemeyecek. Kimse ol bak. Eğer izliyorsan lütfen abone ol. Moralim bozuk. Lütfen.
Yine eğlendiriyordum o kanalda ama yani niye silersin ya, niye niye? Ya ne diyeyim başka ya? Yani diyecek bir şey yok. Bakın bunu da kapatırlarsa yani ne diyeyim ben artık ya. Hocam arıyoruz Umur'u arkadaşlar. Çok moralim bozuk bu arada.
Şarjım.
Hayır, şarjım bitti. Kanka videoya açıklama yapıyorum dört dakikadır anasını.
Bir dakika. Muhammed şu, şu an Can'la konuş. Bakalım açacak.
Aç kanka. Bak açmazsa satıyor demektir, tamam mı? Ya arkadaşlar.
Hayır, hayır.
Ne?
Hayır.
Kanka açmazsa satıyordur.
Diyecek.
Arkadaşlar. Ya ben delireceğim bak. Abi gel bak. Arkadaşlar ben yazıyorum kardeşim. Bekle. Yazdım bak. Ne çıkıyor? Uğur'un videosu çıkıyor, evet.
Gel R B oynayalım.
Tamam moralim gelsin yine. Ne? Ha. Evet arkadaşlar biz bir R B'ye girip geliyoruz. Hello arkadaşlar, devam ediyoruz. Oğlum bak şu hesabımda gitseydi. Oğlum bu niye hareket et? Heh. Ne diyor kanka? Ya benim niye hesabım gitti ya? Mutlu mesut yaşıyorum ya.
Sen bir tane daha kanal açmamış mıydın?
Ha, ondayım şu anda, ona çekiyorum. üç abone ama. <laughs> Ya. Ne arkadaşlar.
Evet, yazıyor şu an.
Ee, yani sizi çok az eğlendiremem.